Arkadaşlar yarım açı yani iki kat açı formülleri konusunu işleyeceğiz. Burada bağıntımız bu arkadaşlar. Sin 2 alfa eşittir 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfadır. Bakın burada 2 çarpı sin 15 çarpı kos 15 ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şurası arkadaşlar burada 2 sin alfa kos alfa sin 2 alfa değil miydi? Dolayısıyla alfanın 2 katı yani 15'in 2 katı sin 30 oldu. Bu da 1 bölü 2 eşittir. İfadesinin eşiti nedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada pay ve paydayı şöyle yapmamız lazım. 2 sin 10 bölü 2 sin 10 ile çarpalım ve bölelim. Şimdi şurası ne yapar arkadaşlar? Cos 20 yapar. Düzenleyelim. Cos 20 pardon sin 20 yapar. Sin 20 çarpı cos 20 çarpı cos 40 bölü 2 sin 10. Şurası bakın 2 eksik. 2 olsaydı keşke. Paydayı da 2 ile çarpıyoruz. Burası ne yaptı? 4. O zaman burası 2 sin 20 cos 20 yapar. Yani bura komple sin 40 yapar. Sin 40 çarpı cos 40 bölü 4 çarpı sin 10. Devam edelim. Burada pay kısmında keşke 2 olsaydı. Paydaya da 2 yazıyorum. Çünkü burası sin 80 yapar bölü. Burası da 8 çarpı sin 10 yapar. Sin 80 de arkadaşlar cos 10'dur. Yani cos 10 bölü 8 sin 10. Cos bölü sin cot 10 yapar. Dolayısıyla cot 10 bölü 8'dir arkadaşlar cevap. Yarım açı, iki kat açı formüllerinden kosinüse gelelim. Cos 2x eşittir cos kare x eksi sin kare x'tir. İfadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapmamız lazım. İki kare farkından. Cos kare pi bölü 12 bir eksilisi bir artılısı artı sin kare pi bölü 12 çarpı cos kare pi bölü 12 eksi sin kare pi bölü 12. Bakın şurası 1 yapar. Cos kare sin kare toplam 1'di. Şurası da arkadaşlar cos 2 çarpı pi bölü 12 eşittir. Yani cos pi bölü 6, bu da cos 30'dur. Cos 30 da kök 3 bölü 2 eşittir arkadaşlar. Cevap kök 3 bölü 2'dir. Arkadaşlar yarım açı yani iki kat açı formülünün kosinüs versiyonunun diğer formülleri bunlar. Cos 2x eşittir 2 cos kare x eksi 1'dir veya cos 2x eşittir 1 eksi 2 sin kare x'tir. Yani cos kare x eksi sin kare x olduğundan dolayı Aynı zamanda <laughs> cos kare x artı sin kare x eşittir 1'di. Dolayısıyla cos kare x'i yalnız bırakırsak 1 eksi sin kare x yapar. Yerine yazdığımızda 1 eksi sin kare x eksi sin kare x eşittir 1 eksi 2 sin kare x yapar. Şimdi burada arkadaşlar 1'i yok etmek üzere şöyle yapıyoruz. 1 eksi bunun yerine arkadaşlar 1 eksi 2 sin kare x yazdığımızda bölü. Burası da 1 bak 2 cos kare x eksi 1. Bir de burada artı 1 vardı. Bakın birleri yok ettik. Şunlar gider. Yukarıda ne kaldı? 2 sin kare x bölü aşağıda 2 cos kare x kaldı. Bunlar gider. Sin kare cos kare tan kare x eşittir. Arkadaşlar yarım açı iki kat açı formüllerinden tan 2x'i ele alırsak 2 tan x 1 eksi 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x'tir. Cot x tan x 2x'in çarpma işlemine göre tersi olduğundan dolayı cot 2x cot 2x'in formülünde cot 2x eşittir 1 bölü tan 2x'tir. Yardımıyla bulunur. Bu şuradan geliyor arkadaşlar. Tan x artı tan x bölü 1 eksi tan x çarpı tan x. Bu ne eşitti? Tan 2x eşittir. Buradan yola çıkarak şurası 2 tan x yapıyor. Burası da 1 eksi tan kare x yapıyor. Bu soruda arkadaşlar ifadesinin değeri nedir demiş. Şimdi gördüğümüz gibi bu aslında tan 2 çarpı 15'tir. Yani tan 30'a eşittir. Burada iki kat açı formülü var. Tan 30 da arkadaşlar 2 1 kök 3 dersek şurası 30 burası 60 oluyor. Tan 30 kök 3 bölü 2'dir. Demek ki cevabımız kök 3 bölü 2. Arkadaşlar trigonometrik denklemlerde kökleri bulmak için sin x eşittir sin alfa denkleminin kökleri birinci kök alfa artı 2k pi'dir. Yani burası 360'ın katları olacak. Veya pi'den alfayı çıkararak 360'ın katlarını alacağız. Yani şöyle yapacağız. Alfa burası olabilir veya alfa burası olabilir. Çünkü burada ordinatımız ne olur daima? Bakın pozitif y olur. Burası 90'dan küçük dar açı. Burası da 90'dan büyük geniş açı. Geniş açı olduğu zaman 180'den küçük. Dar açı olduğu zaman arkadaşlar kendisini alıyoruz. Burada arkadaşlar 0-180 derece aralığında köklerini bulunuz demiş. Şimdi önce 3x eksi 40 eşittir x eksi 20 artı 360k. Bir de 3x eksi 40 eşittir 180 eksi x eksi 20 artı 360k. Şimdi burayı düzenleyelim. 2x'i bu tarafa geldiği zaman 2x olur. Attım bunu bu tarafa 20 olur artı 360k. 2'ye bölersek x 10 artı 180k olur. Bu birinci kök olsun. Burada da arkadaşlar şurayı düzenlersek 180 eksi x artı 20 artı 360k. Bunu bu tarafa attığımız zaman bakın 4x. Bunu bu tarafa attığımız zaman 140x.
Pardon 100, 200 yapar. 200 artı 360K. Değil mi? Pardon, şurada da 20 var. 200, 240. Düzeltelim. 240 artı 360K. 4'e bölersek x eşittir. Burayı da 4'e böldük. 60 artı 4'e böldük. 90K. Bu da ikinci kök. Şimdi değer verelim. Önce K'ya 0 verelim. Burası ne yapar arkadaşlar? 10 derece yapar. Şurası 0 gitti. Burada ise 0 verdiğimiz zaman 60 derece yapar. 180 aralığında mı? Evet. Başka K'ya 1 verelim. 1 verdiğimiz zaman burası 190 yapar. Bakın olmaz. 180'den büyük. 1 verdiğimiz zaman 150 yapar, olur. Demek ki ne olur arkadaşlar? 10, 60 ve 150'dir kökleri. Arkadaşlar kosinüsün trigonometrik denklemlerinde kosinüs x eşittir kosinüs alfa ise x1 alfa artı 2k pi'dir. X2 de alfanın bakın negatiflisi eksi alfa artı 2k pi'dir. Burada arkadaşlar çözüm kümesini bulunuz demiş. Önce şunu a diyelim buna. Yani 2a kare artı a eksi 1 sıfırdan 2a'ya a 1'e 1 olur arkadaşlar. O zaman şurası artı, şurası da eksi olur. Dolayısıyla 2a eksi 1 a artı 1 eşittir sıfırdan. Kosinüs x'e a demiştik. Şöyle a olsun. O zaman 2 kosinüs x eksi 1 0, kosinüs x artı 1 0 olur. O zaman kosinüs x ne çıkar? 1 bölü 2 veya kosinüs x eşittir eksi 1 olur. Şimdi 1 bölü 2 yapan nedir arkadaşlar? 60 derecedir. O da pi bölü 3'tür. Yani ne zaman 60 olur? Pi bölü 3'te olur. Bir de arkadaşlar bunun negatiflisi. Yani eksi pi bölü 3 olur. Bu da 5 pi bölü 3'tür arkadaşlar. Kosinüs x ne zaman eksi 1 olur? Eksi pi'de. Dolayısıyla pi bölü 3, 5 pi bölü 3, bir de pi, eksi pi veya pi. 3 tane kökü vardır. Yani şunu yazıyoruz. Burada x1 kökü bulduğumuz zaman arkadaşlar alfa burada ya da x artı alfa diyelim 2k pi'den veya x2 eşittir eksi alfa artı 2k pi. Bu değerleri yazdığımızda çıkıyor karşımıza. Tanjantın trigonometrik denklemi arkadaşlar x eşittir tanjant x eşittir tanjant alfa x eşittir alfa artı k pi'dir. Yani burada 180k'dır.
Şimdi arkadaşlar çözüm kümesini bulun demiş. Şöyle yapıyoruz. Sin 2x bölü cos 2x eşittir kök 3'tür. Bakın şurası 2, 1 kök 3 olduğundan dolayı şurası 30, burası 60. O zaman 60 dereceye eşittir. Yani burası tan x'tir. Tan x ile karşı bölü komşudan tan 60 kök 3 bölü 1'dir. O zaman tan 60 arkadaşlar şöyle yaparız. 60 artı bakın 180 k idi kökümüz. O zaman k 0 için 60 derece olur. 1 için, pardon düzeltiyorum. Şurada tan 2x olacak. Tan 2x eşittir kök 3'tü. O zaman 2x eşittir 60 eşittir tan 2x olacak. 180 artı k. 2'ye böldüğüm zaman x eşittir 30 derece artı 90k yapar. O zaman burada çözüm kümemiz ne olur? X öyle ki x eşittir 30 derece artı 90k olur. Çözüm kümemiz budur. K 0 için 30 derece, 1 için 90 artı 30'dan 120, 2 için 200, 270, 30, 300 derece, böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar kot x kot alfa ise x eşittir alfa artı k pi'dir. Yani tanjant gibidir. Çözüm kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi eşittir diyelim. Aslında burası nedir? Kot pi bölü 2 eksi x'tir. Bakın tan x olduğundan dolayı. O zaman 3x eşittir pi bölü 2 eksi x artı k pi'dir. Bunu bu tarafa attığımız zaman 4x eşittir pi bölü 2 artı k pi'dir. 4'e böldüğümüz zaman x eşittir pi bölü 8 artı k pi bölü 4'tür arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir düzeltme yaparsak bakın tan nerede negatif burada? Bakın şurada negatif tan, bir de burada negatif. Şimdi burası eksi olduğundan dolayı tanın arkadaşlar kod pi bölü 2 artı x olarak düzeltilmesi lazım. Neden? Çünkü bu ifade nedir? 90'dan fazla, yani yine ikinci bölgeye denk geliyor. Bu da ikinci bölgedir. Dolayısıyla 3x eşittir pi bölü 2 artı x artı kp olarak düzeltirsek x'i bu tarafa attık. 2x pi bölü 2 artı kp'den her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir pi bölü 4 artı kp bölü 2 yapar. Kökleri bu ifadede çıkar. O zaman çözüm kümemiz x öyle ki x eşittir pi bölü 4 artı kp bölü 2'dir arkadaşlar. Burada arkadaşlar a cos x artı b sin x c denkleminde c kare büyüktür a kare artı b kare ise çözüm kümesi boş kümedir. Eğer c kare küçük ve eşittir a kare artı b kare ise çözüm kümesi vardır.
Çözüm kümesini bulunuz demiş 0-180 aralığında. Şimdi arkadaşlar şuraya biz tan 60 yazalım. Kök 3 tan 60'a eşit. Tan 60 da sin 60 bölü cos 60'tır. Dolayısıyla cos x artı sin 60 bölü cos 60 çarpı sin x eşittir kök 3'tür. Çarptığımız zaman cos 60 cos x artı sin 60 sin x eşittir kök 3 çarpı cos 60'tır. O zaman burada ne yapacağız arkadaşlar? Biz sin cos x eksi 60 eşittir cos, burası kök 3, burası neydi arkadaşlar? Cos 60'tı değil mi? Cos 60 da 1 bölü 2 idi. O zaman kök 3 bölü 2 yapar. Devam edersek bu arkadaşlar cos 30'dur. Ve x eksi 60 eşittir 30 derece veya x eksi 60 eşittir eksi 30 derece artı 2k pi'yi de ekleyelim. 2k pi. Şimdi attık bunu tarafa, x eşittir 90 artı 2k pi, x eşittir 30 artı 2k pi yapar. 0 180 alanında 0 verirsek 90, 0 verirsek 30 oldu şurada. 1 verirsek burası büyük oldu. 1 verirsek burası da büyük oldu. Demek ki 90 artı 90 ve 30 olur arkadaşlar çözüm kümemiz. Bu soru da arkadaşlar ödev olsun. Cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.